Gündem Trabzonspor'dan Bordo Mavili ekibe gönül veren, kalpleri Bordo Mavi atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Tabii ki abone olarak gelirseniz daha çok mutlu etmiş olursunuz. Parmaklarınızın çalışması sayenizde videolarımızın dünyanın öbür ucunda yaşayan Trabzonsporlara da ulaşmasına sebebiyet veriyor. Bu yüzden sizler için küçük ama bizler için önemli olan ayrıntıyı her defasında hatırlatmak istiyorum. kırk bin abone gibi hedefimiz var. üç bin açımız kaldı. Biraz daha yüklenmeniz gerekiyor. Evet, gündemimizde Trabzonspor var. Bakalım Bordo Mavili ekibin gündeminde neler var? Şuradan başlayalım. Dünkü maça müdahale etmeksizin geçmememiz lazım. Gerçi birçok kişi yorumunu yaptı. Fakat Trabzonspor ligde doğranılıyor arkadaşlar. iki puanı daha gitti ve totalde bu sezon yirmi üç puanı hakemler tarafından elinden alınmış oldu. Kırılgan yapıya sahip olan Karadeniz devinde hakemlerin çalmış olduğu basit gibi gözüken düdükler gerçekten önemli kayıplara yol açıyor. Ama gelin görün ki bu duruma müdahale etmeye kalkan yönetim kurulu olsa da veya başkan ki bu konuda bir de basın toplantısı düzenleyecek, değişen bir şey olmuyor. Aksine daha çok cezalar geliyor. Karadeniz Devi'nin bir dönem başkanlığını yapmış olan İbrahim Ethem Hacı Osmanoğlu'nun T F F başkanlığında bulunduğu bu süreç içinde Bordo Mavili ekibin başına gelmeyen kalmadığını söyleyebiliriz. Yani daha ziyade adaletsizlikten pay almak istemeyen ama adalet isteyen Karadeniz Devi'ndeki hakem hataları, hatalar da demeyelim, kasıtlı verilen kararlar neticesinde ligde heba olup gittiğini söyleyebiliriz. Dediğim gibi kırılgan da bir yapıya sahip olduğu için çalınan her düdüğün takımın çabuk dağılmasına sebebiyet veriyor. Dün de böyle bir karşılaşma izledik. İlk yarısında yok olan fakat ben yine de büyük takımım hüviyetiyle ikinci yarıya çıkıp da maçı çeviren Trabzonspor'daki oynanılan futbol memnuniyet vermiş olmasa da özellikle oyuna sonradan giren futbolcuların katkılarıyla sonuca gitmeyi başarmıştı. O doğrusu bu başarmıştı. Tabii ki V A R kayıtları düşecek ama düşmedikten sonra da işte potansiyel bir offside var, seni V A R'a davet ediyorum, bir gör diyecek olan ki bu tür cümlelerin geçecek olduğu kayıtlar önümüze düşecek. Şimdi gelin görelim ki biraz da olayın diğer tarafına bakmak lazım. Trabzonspor'un ligin ilk yarısında olduğundan çok daha farklı Fatih Tekkeli dönem geçirdiğinden söz edebiliriz ama onun da eli bu kadar güçlü. Yani Karadeniz devinde ligin ikinci yarısında yapılan takviyelerle birlikte çıkış söz konusu olsa da bu kadar olabileceğini görmüş olduk. Daha ziyade hakemleri yenebilecek olan kadroyu henüz oluşturabilmiş değil. Ama oluşturmayacak anlamına da gelmiyor.
Şimdi transfer haberlerine geçeceğiz. Yeni dönem, yeni kadro planlaması var ama Fatih Hoca'nın da kırmızı defteri olduğu bilgisi var. Şöyle söyleyeyim. Hoca aynı zamanda iyi bir teknik direktör olmasının dışında iyi bir scout ve belirlediği isimler de vardır. O kırmızı defterde saklı olduğu için ortaya çıkması güç. Tabii ki onun bilgisi dahilinde ve tabii ki transferler yaparken durumlarına da bakacaktır. Özellikle mali konularda Trabzonspor'u bunaltmayacak nokta transferler olabilir mi? Devre arasında bunu yapamamıştı. Sadece Mustafa Eskillacı bonservisi elinde almıştı. İyi ki de aldı. O zaman da söylemiştim. İyi ki de aldı. Şimdi Fatih Hoca Mustafa'yı orta sahada kullanmak, değerlendirmek istiyor. Bu anlamda savunmaya ve orta sahaya da gelecek olan takviyeler de olacak. Çıkışlar da söz konusu olacak. Şu an beş futbolcusuna talip var ama Karadeniz devinde artan sayıyla birlikte veya sözleşme fesihleriyle birlikte değişimler söz konusu olacak. En fazla bu kadarını yapabiliyor. Artı yirmi üç puan da koyduğunuz takdirde o kadarını yapabildiğinden söz edebiliriz. Şimdi devre arası gelen ve hayal kırıklığına sebebiyet veren transferlerden biri de Folcarelli. Ne yapayım ben sakat futbolcuyu? Zırt pırt sakatlanacaksa ki böyle bir kırılgan yapıya sahip olduğunda gelirken ifade etmiştik. Hatta Trabzonspor'un geçen sezon devre arası onu uçaktan indirdiğini de aktarmıştım. Sırf bu yüzdendi. Fakat yine bu transferin altına girdi. Ve borç bitiyor arkadaşlar ama borç transferleri bitmedi. Trabzonspor'da artık sazı eline, yani direksiyonun başına Fatih Hoca geçmiş oldu. Trabzonspor birçok futbolcuyu gündemine alırken bir isim için rotasını yine kuzeye çevirmiş durumda. İsim Palmeiras'tan ve Shakhtar'a transfer olan Brezilyalı sol kanat yirmi iki yaşındaki Kevin Lopez. Yani bu Shakhtar Donetsk önümüze çok çıkacak. Oradan iki futbolcuya talip olduğu bilgisi var. Ama Lopez Brezilya milli takımında formasını giydi. Fakat üç yıl daha sözleşmesi var. Bunu da belirteyim arkadaşlar. Bu haber kime ait? Haberin kaynağı tamamıyla Halil Şanlı. Çünkü yönetim kuruluyla kurmuş olduğu, tanıdıklarıyla kurmuş olduğu diyalogtan edindiği bilgi bu oldu. Her defasında dile getiriyordum. Brezilya'dan, yani daha doğrusu Güney Amerika'dan bir sol kanatla ilgileniyor. Ama kim olduğunu öğrenemediğimden bahsediyordum ki Halil Şanlı ortaya çıkarmış oldu. Böyle bir futbolcunun peşinde olduğu bilgisi var. Ama Karadeniz devi özellikle Fatih Hoca'nın daha çok bonservisi elinde olan futbolculara evrileceğini düşünüyorum. Çünkü Trabzonspor on ona, on ona, on ona diğerine verdiği takdirde işin içinden çıkamaz. Hiç tanımıyorum. Kaynak dediğim gibi Halil Şanlı, oysa ki rakipleri bu isimleri alıp kiraya veriyor. Şimdi genç oyuncular ne yapıyorlar? Yatırımlık alıp kiraya veriyorlar. İşte Galatasaray, Fenerbahçe bunları yapıyor ve iyi de geri dönüşler alıyorlar. Bunu da söyleyeyim. Ve daha çok olmuş isimlere doğru gideceğini de düşünüyorum. Trabzon alıp ne yapacağız? Çok para istiyorlar mantığıyla gitmeyecek. Ya montaj değil, gerçek transferler yapmış olacak. Şimdi bazı oyuncular da söz konusu arkadaşlar. Onlara da geleceğim. Önceki sezon on yedi maçta yedi gol katkısı sağlamış olan, dört gol ve üç asisti bulunan Bu sezon otuz bir maçta on iki gol üç asisti bulunan, yaşı yirmi iki olan ve gelirse patlama yapar mı dediğimiz futbolcu, bahsettiğim Brezilyalı isim. Yani soru işareti varsa vazgeçilebilir. Ha bu arada sağ ayaklı ve güncel piyasa değeri de on iki milyon euro. Onu da alt bilgi olarak vereyim. Bu rakam Shakhtar'a geliş fiyatıydı. Vermez diye düşünüyorum. Verecek olsa indirim istenilecektir. Fakat Tolu Arokodare'den de bahsedeyim arkadaşlar. Alanın kazanacak oldu. Yani sağ tarafta bir Zubkov var ki dünkü maçta yokları oynadı. İşte onun da sol kanat halini düşünün. O da ters ayaklı ve Tolu Arokodare ismi Trabzonspor'un gündeminde yer alıyor. Fakat güncel piyasa değeri de on üç milyon euro. Yani böyle bir isim alacaksa on ikinin üzerine çıkması gerekiyor ve beş yıllıkta imza planladığı bilgisini de paylaşalım arkadaşlar. Savunma ve orta sahaya tabii ki elzem olan transferler gerçekleştirilecek. Savunmanın sağında Popov, Denis Popov isminden bahsetmiştik. Dinamo Kiev'in, şampiyon Kiev'in banko oyuncusu ve genç de bir oyuncu. Ne yapayım bir maç oynayıp üç maç oynayan Savic'i. Ha benim gönlüm olursa Romulo ve Tolu Arokodare, Cerny Onuachu'dan yana ama bir de bir futbolcu ifade işaret etmiştim. Promise David genç bir futbolcu, Onuachu'nun tarzında olan güçlü, dirayetli, bitirici, top taşıyabilen, üç dört kişinin arasından çıkabilen, rakamı daha uygun alınabilirse o alınabilir. Ha, Onuachu ve Romulo konusunda Beşiktaş'ın da istekli olduğunu belirteyim ve hatta Cerny her Sergen Yalçın hangi takıma giderse aldıracağı ilk futbolcu olacağından söz edebilirim. Çok beğendiği bir futbolcu ki benim de öyle. Ama Karadeniz devindeki sıkıntılardan biri de şu: Romulo'yu yokladılar. Beşiktaş da yokladı ve on milyon euro ile karşılaşınca ki küsuratları da var. Her iki takım da şu an için geri adım atmış durumda. Fakat Beşiktaş'ın indirim istediğini ve hala pazarlıklarını sürdürdüğünden de söz edelim. Rapid Wien'in bir futbolcusu var. Geçen sezonda gündemine gelmişti. yirmi iki yaşındaki Malili bir orta saha arkadaşlar. altı sekiz oynayabiliyor. O da Sangare. Ama onun da fiyatı yüksek. Hala sözleşmesi var. iki bin yirmi sekiz yılında son erecek. Güncel piyasa değeri altı milyon euro. Fakat Rapid Wien onu yedi milyon euroya kadrosuna katmıştı. Ve sezonu beşinci sırada tamamladılar. Ve gelelim Zubkov gibi olmazsa olmaz futbolcuya, Hüseyin Cimşir keşfiydi. Bunu da belirteyim arkadaşlar. Bondarenko temiz ayakları var. Hızlı değil ama fizik gücü yüksek olmasa da teknik bir futbolcudan bahsedeceğim. Ayağın içini dışını iyi kullanıyor. Özellikle kilitlenen futbolda dar alandan iyi çıkabilen ve nokta pasların ustası, öyle söyleyeyim. Hani hep diyoruz ya böyle derinlemesine pas atacak kalitede futbolcumuz yok diye. İşte Trabzonspor'da bu oyuncunun üzerine gidiyor Ve transferi gerçekleştirmek istiyor. Tekrar tekrar girişimler yapıyor. Ayağın dışıyla ve içiyle nokta pasları atan, ama şöyle söyleyeyim, tek başına transferinde anlamı olmayacak. Trabzonspor'un altı numaralarının her birinin yetersiz olduğunu düşünüyorum. Zaten olmasaydı bu noktada olmazdı. Ciğersiz altı numaralara ve güçlü isimlere ihtiyacı olduğunu da söyleyebilirim. Ya bu anlamda bir altı numarayla, yer uçağı bir altı numarayla, kısa boylu, Siopistli tarzı bir altı numarayla ilgileniyor ve bu ismin de İsrail'de futbol hayatını sürdüren genç bir isim olduğunu söyleyebilirim. Ama isme henüz ulaşabilmiş değilim. Böyle garip de olaylar söz konusu, sadece duyum geliyor ama ismi netleştiremiyoruz. Fakat oyuncunun İsrail olmadığı bilgisi de var. Olmayan penaltıların aleyhinde çalındığı ve bariz gollerinin verilmediği Trabzonspor'un kuracak olduğu kadro çok önemli. Aksi takdirde yine sezonun benzerini yaşayabilir. Bu anlamda Fatih Hoca'nın kırmızı defteri olduğu bilgisi var ki bu defterden bahsettiğimiz isimlerin dışında daha farklı isimler de çıkabilir. Fatih Hoca'nın belirlediği transferlerin gerçekleşeceğini, ancak biz de yine elimizden geldiğince, dilimiz döndüğünce takip edip sizlerle aktaracak olduğumuz ve her gün yeni isimlerle de karşılaşabilecek olduğumuz sürecin içine girildiğini ifade ederek Onuachu'ya son kez değinerek videomu noktalayacağım. Çünkü Onuachu Trabzonsporların çok beklediği santrafor, şayet Beşiktaş'a giderse büyük bir hayal kırıklığına sebebiyet verecek. Çünkü Romulo'yu alamıyorlar. Öte yandan Piontek ismi çok gündeme gelmişti. Kaldı ki Piontek'e de iki takımdan onar milyon euro üzerinde teklif geldiğinden dolayı bu transferin zor olacağını düşündüğümü ifade ederek bu sefer videomu burada noktalıyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.